En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 1 Haziran 2021, ben Ferhan Köseoğlu, yine gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Almanya'da koronavirüs salgını ile ilgili tehlike durumu değişti. Detayları paylaşacağız. Türkiye'ye giden milyonlarca Türkiye kökenlinin beklediği karar çıktı. Peki Türkiye'ye giderken kimler PCR testi olmak zorunda? Kimler bu testten muaf olacak? Hangi yenilikler var? Gelişmeleri aktaracağız. Belçika'da başörtüsüyle ilgili mahkeme kararı var. Yine Almanya'da. Almanya'nın Münih kentinde 59 yaşındaki bir Türkiye kökenli eskiden kalma 20 euro tutarındaki park cezası nedeniyle havaalanında gözaltına alındı. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da durumlar iyiye gitmeye devam ediyor. Almanya'da son 24 saatte 1785 yeni vaka tespit edildi. Bu da geçen haftanın aynı gününe oranla vaka sayısında 126 kişilik bir düşüş olduğunu ortaya koyuyor. 7 günlük insidans değeri 35.1'den 35.2'ye çıkarken son 24 saatte koronavirüse bağlı olarak hayatını kaybedenlerin sayısı 153 olarak açıklandı. Almanya'da şu ana dek nüfusun %42.5'lik kesimi en az bir kere aşılanmış durumda. %17.6'lık bir kesimse her iki aşısını da olarak kısıtlamalardan büyük oranda muaf olacak grubun içinde yer almaya hak kazandı. Yaşanan iyiye gidiş sonrası Almanya'da salgın verilerini takip eden Robert Koch Enstitüsü koronavirüs salgını ile ilgili tehlike durumunu Almanya için çok yüksekten yükseğe olarak değiştirdi. Konuyla ilgili konuşan Sağlık Bakanı Jens Spahn da durum iyiye gidiyor, hissedilir derecede iyiye gidiyor ancak hala pandeminin tam ortasındayız ifadesini kullandı. Normal hayata dönüşle ilgili olarak şu an birçok şey mümkün ama henüz her şey değil. Bunun gerçekleşmesi için daha çok sayıda kişinin aşılanması önemli dedi. İyiye gidiş ve düşen vakalar sonrası Almanya'da birçok şehirde de hayat normale dönmeye başladı. Almanya genelinde hızla düşen koronavirüs vaka sayıları birçok şehirde gastronomi sektöründe gevşeme kararının alınmasına neden oldu. Detayları izliyoruz.
Almanya genelinde hızla düşen koronavirüs vaka sayıları nedeniyle gastronomi sektöründe gevşeme kararı alınmaya devam ediyor. Son olarak Berlin ve Hamburg'da da yeni kararlar Cuma gününden itibaren yürürlüğe giriyor. Berlin Senatosu'nun aldığı karara göre Cuma gününden itibaren alışveriş mağazalarına hızlı test yaptırmadan girilebilecek. Restoran ve kafelerin dış kısımlarında test olmadan oturulabilecek. Ancak iç mekanlarda oturabilmek için hızlı test istenecek. Berlin'de Cuma gününden itibaren spor salonları ve pazarlar da açılacak. Dış mekanlarda 500 kişiye kadar olan etkinlikler yapılabilecek. İç mekanlarda ise sınır 100 kişi. Ancak otomatik havalandırmaları mevcut olanlarda bu sayı 500 kişiye kadar çıkabilecek. Berlin'de Cuma gününden itibaren yüksek öğrenim için yüz yüze eğitim de başlıyor. Ayrıca 11 Haziran'dan itibaren oteller kapılarını ziyaretçilerine açacak. Aynı şekilde Hamburg'da da korona tedbirleri gevşetildi. Hafta sonundan itibaren gastronomi kapılarını ziyaretçilere açabilecek. İç mekanda test zorunluluğu devam edecek ve burada restoranlar gece 23'ten sonra kapatmak zorunda kalacak.
İyiye gidiş ve koronavirüste sevindirici gelişmelerin olduğu ülkelerden biri de Türkiye. Malum izin sezonu öncesi Avrupalı Türklerde yaşanan gelişmeleri merak ediyor. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan Bakanlar Kurulu sonrası kameraların karşısına geçti. Alınan yeni kararları açıkladı. Sokağa çıkma yasağının saatleri değişti. Restoranlar yeniden müşteri kabul edebilecek. Başka Türkiye'de hangi kararlar alındı peki? Detaylar haberimizde.
Türkiye bugünden itibaren kademeli normalleşmenin ikinci safhasına geçti. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi günleri 22.05 saatlerinde, pazar günleri ise cumartesi günü saat 22'den başlayıp pazar gününün tamamını kapsayacak ve pazartesi günü saat 05'te tamamlanacak şekilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Turistik gezi amacıyla Türkiye'de bulunan yabancılar sokağa çıkma kısıtlamalarından muaf tutulacak. İkamet izni olanlar, geçici koruma statüsündekiler veya uluslararası koruma başvuru ve statü sahipleri sokağa çıkma kısıtlamalarına tabi olacak. 1 Haziran'dan itibaren sadece sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan süre ve günlerde şehirler arası seyahat kısıtlaması uygulanacak. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmayan süre içerisinde şehirler arası seyahate ilişkin herhangi bir kısıtlama uygulanmayacak. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan süre ve günlerde vatandaşlardan uçak, tren, otobüs gibi toplu taşıma vasıtalarıyla yapacakları şehirler arası seyahatler için ayrıca seyahat izni alması istenmeyecek. Genelgeyle restoran, lokanta, kafeterya, pastane gibi yeme içme yerlerinin pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi günlerinde 07-21 saatlerinde masada servis, gel al ve paket servis, 21-24 saatlerinde ise sadece paket servis, pazar günleri ise 07-24 saatlerinde sadece paket servis şeklinde faaliyet gösterebilecek.
Temiz bir şekilde, hijyen bir şekilde sağlar ve bir daha bu hastalığa yakalanmayız ve bir daha bu kapanışlar olmaz, yasaklar olmaz.
Ve tekrar eski hayatımıza döneriz. Eski düzenimize döneriz. Temennimiz bu. Allah'tan temennimiz bu. Bir de insanlardan çok dikkatli olmasını isteriz. Bu insanlar ne kadar dikkatli olursa o kadar bu hastalık bizden uzak durur.
Nikah törenleriyle nikah merasimleri şeklindeki düğünlerin masa ve sandalyeler arasında gerekli mesafenin bırakılmasıyla temizlik, maske, mesafe kurallarına uyulması, yiyecek içecek ikramının yapılmaması, kapalı alanlarda ise bu kurallara ilave olarak kişi başı asgari 6 metrekare alan bırakılması, azami 100 davetli ile sınırlandırılması kaydıyla 1 Haziran Salı gününden itibaren yapılabileceği belirtildi.
Evet, gerçekten Türkiye açısından sevindirici gelişmeler, sevindirici haberler geliyor. Tabii izin sezonu öncesi Avrupa'daki Türkiye kökenlilerin merak ettiği hususlardan biri de Türkiye'ye girişte uygulanacak önlemlerle ilgili. Malum şimdiye kadar Türkiye'ye giden herkes son 72 saat içerisinde yaptırdığı PCR testi sonucunu göstermeden uçağa binemiyordu. Bununla ilgili de bugünden itibaren yeni uygulama yürürlüğe girdi. Böylece 2 doz aşısını yaptıranlar ya da son 6 ay içerisinde hastalığı geçirenler teste ihtiyaç duymadan Türkiye'ye giriş yapabilecek. Hastalığı 6 ay öncesinde geçirenlerse sadece tek doz aşı olup yine testsiz Türkiye'ye giriş yapabilecek. Peki aşı olmayan ya da hastalığı geçirmeyenler ne yapacak? Onlar yine ülkeye girişten önce test olmak zorunda, ancak orada da önemli bir yenilik var. Artık sadece PCR testi değil, son 48 saat içerisinde alınan negatif hızlı antijen test sonucu da kabul edilecek. Ne farkı var derseniz, malum PCR testinin sonucunu almak için en az 12 saat, ortalama 20 saatten fazla beklemek zorunda insanlar. Bu noktada hızlı antijen testinin sonucunuysa yaklaşık 20 dakikada alabilirsiniz. Dahası bu testin fiyatı da PCR testinin neredeyse yarısına denk geliyor. Şimdi başka hangi detaylar var onlara bakalım.
Türkiye koronavirüs vaka sayılarının azalması üzerine virüsle mücadele kapsamında ülkeye giriş için koyduğu PCR testi mecburiyetini şartlı olarak kaldırdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan kabine toplantısında alınan kararlardan sonra yayınlanan İçişleri Bakanlığı genelgesine göre Türkiye'ye girişten en az 14 gün önce 2 doz COVID-19 aşılarını tamamlayanlarla son 6 ay içinde COVID-19'a yakalanıp tedavileri sona erenlerden PCR testi istenmeyecek. Ayrıca COVID-19 hastalığının üzerinden en az 28 gün geçen ve bulaş riskinin olmadığını yaşadıkları ülkelerden belgeleyenlerle COVID-19 hastalığının üzerinden 6 aydan fazla bir süre geçip tek doz aşısının yapıldığını belgeleyenlerden de PCR testi istenmeyecek. İngiltere, Singapur ve İran'la Mısır'dan gelenlerdense test sonucu istenecek.
Türkiye'ye girişlerde aşı sertifikasının veya hastalığı geçirenlere dair belgelerin ibraz edilmesi gerekiyor. Durumlarını belgeleyemeyenlerin girişten en az 72 saat önce yapılmış negatif sonuçlu PCR test raporu veya girişten en az 48 saat öncesinde yapılmış negatif hızlı antijen test sonucunu ibraz etmek zorunda olacaklar. İlgili belgeleri ibraz edemeyenler uçağa alınmayacak. Öte yandan tüm giriş kapılarında örnekleme usulüyle PCR testleri de yapılacak. Pozitif sonuçlu kişiler tedavi altına alınacak.
Geçiyoruz Almanya'ya. Almanya'da maalesef üzücü bir sonuç açıklandı. Çocukları hedef alan taciz ve şiddet olayları artıyor. Almanya'da polis raporlarına göre 2020 yılında çocuklara yönelik taciz ve cinsel istismar suçlarında büyük artış kaydedildi. Almanya'da 2020 yılında 152 çocuk uğradığı şiddet sonucu yaşamını yitirdi. Cinsel şiddete uğrayan çocukların sayısı ise 14.500 olarak kayıtlara geçti.
Almanya'da polis raporlarına göre 2020 yılında çocuklara yönelik taciz ve cinsel istismar suçlarında artış kaydedildi. Federal Kriminal Dairesi tarafından hazırlanan verilere göre Almanya'da 2020'de 18 yaş altı engelli veya hasta çocuklara yönelik taciz suçlarında %10 oranında artış tespit edilirken toplam vaka sayısı 4918 olarak açıklandı.
Almanya'da polis raporlarına göre 2020 yılında
Cinsel istismar suçuysa 6,8 oranında artarak toplam vaka sayısı 14.500 olarak belirlendi. Çocuk cinsel istismarı ile ilgili suçlarda da artış kaydedilirken 18.761 vakanın kayıtlara geçtiği açıklandı. Almanya'da 152 çocuk uğradığı şiddet sonucu yaşamını yitirdi. Çocuklara yönelik cinsel istismar sorunları bağımsız sorumlusu Johannes Wilhelm Röhrig raporlardaki sayıları dayanılmaz olarak nitelendirdi. Verilerin çocukların ve gençlerin çektiği acıları temsil ettiğini belirten Röhrig, bu konudaki soruşturmaların hızlandırılması gerektiğini vurguladı. Röhrig, polisin özellikle sosyal medyada önleyici tedbirler almasını talep etti.
Belçika'nın başkenti Brüksel'deki toplu taşıma şirketinin bir kadını başörtülü olduğu için işe almaması üzerine başlayan yargı sürecinde mahkeme kararını verdi. Mahkeme başörtü yasağının şirketin tarafsızlık ilkesiyle uyuşmadığına, ayrıca cinsiyet ayrımcılığı anlamına geldiğine hükmetti. Kararda Müslüman erkeklerin benzer simgeleri kullanabildiğine işaret edilerek kadınlara ayrımcılık yapıldığı belirtildi.
Belçika'nın başkenti Brüksel'deki toplu taşıma şirketi Stibbe'nin bir kadını başörtülü olduğu için işe almaması üzerine başlayan yargı sürecinde çalışanların başörtülü olamayacağına yönelik şirket kararı kaldırılıyor. Stibbe'nin başörtüsü yasağına karşı yargı süreci, şirketin verdiği iş ilanına başvuran başörtülü bir kadının 2015'teki başvurusunun reddedilmesiyle başladı. Aynı kadın bir ay sonra tekrar Stibbe'ye iş için başvurdu ve yine reddedildi. Stibbe, red gerekçesi olarak şirketin işçi çalıştırma yönetmeliğinin dini, siyasi ve felsefi ihtiyaçlara ait sembollere izin vermemesini gösterdi.
Bunun üzerine Unia adlı bir insan kaynakları kuruluşu başörtülü kadının durumunu mahkemeye taşıdı. Yargı süreci sonunda mahkeme Mayıs ayındaki kararında Stibbe'nin ayrımcılık yaptığını bildirdi. Mahkeme, Stibbe'nin başörtüsü yasağının şirketin tarafsızlık ilkesiyle bağdaşmadığına, ayrıca cinsiyet ayrımcılığına geldiğine hükmetti. Kararda Müslüman erkeklerin benzer simgeleri kullanabildiğine işaret edilerek kadınlara ayrımcılık yapıldığı belirtildi.
Şimdi Almanya'da birçok kişinin malum günlük karşı karşıya kaldığı bir olaya vurgu yapacağız. Herkes günlük park cezası yiyip bunu da bazen unuttuğu ya da önemsemediği anlar olmuştur hiç kuşkusuz. Bununla ilgili Almanya'nın Münih kentinde ilginç bir olay yaşandı. Münih'te 59 yaşındaki bir Türkiye kökenli eskiden kalma 20 euro tutarındaki park cezası nedeniyle havaalanında gözaltına alındı. Ya ödeme ya da hapis sözleriyle karşılaşılan Türk, mahkeme masraflarıyla birlikte 57 euroya çıkan cezayı ödeyerek hapis cezasından kurtuldu.
Almanya'nın Münih kentinde 59 yaşındaki bir Türkiye kökenli eskiden kalma 20 euro tutarındaki park cezası nedeniyle havaalanında gözaltına alındı. Eskiden kalma 20 euro tutarındaki park cezası nedeniyle havaalanında gözaltına alındı. Ya ödeme ya da hapis sözleriyle karşılaşan Türk, mahkeme masraflarıyla birlikte 57 euroya çıkan cezayı ödeyerek hapis cezasından kurtuldu. Sınırların korunmasından sorumlu federal polisten verilen bilgiye göre 2019'un başlarında aracını yanlış park ettiği için 20 euro para cezası kesilen şahıs ödeme yapmadı. İki ihtarnameye de yanıt vermeyince hakkında ceza davası açıldı ve savcılık kararıyla tutuklanmak üzere aranmaya başladı. Deggendorf bölgesinde ikamet ettiği belirtilen Türk vatandaşı önceki gün İstanbul'a uçmak üzere gittiği havaalanında kimlik kontrolüne takıldı. Gözaltına alınan Türkiye hakkındaki suçlamalar okunarak cezayı ödemesi istendi. 57 euroluk cezayı ödemeyi kabul eden Türk uçağa da son anda yetişti.
Evet, bugünlük de bu haberle yayın bültenimizin sonuna geldik. Bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Camia'da Gündem çarşamba ve perşembe günleri Sıla yolunda olacak. Sıla yolundaki tüm detayları derlemek için Sıla yoluna çıkacağız. Bütün ülkeleri bu noktada teker teker gezerek hem pandemi dönemindeki son durum hem bu noktada gümrüklerde alınan yeni kararlar neler, onları sizin için araştırmaya çalışacağız. Bu sürede yarın ve öbür gün karşınızda olmayacağım. Ancak Cuma günü Kapıkule'den Camia'da Gündem'i canlı yayınla yine sunmaya çalışacağız. Camia TV ekranlarında. Cuma günü Kapıkule'den görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.